Arkadaşlar, ağ seviyesinde oturum çalma yöntemleri OSI'nin 3. ve 4. katmanında gerçekleşir. Bu saldırılarla uygulama seviyesinde yetkiye sahip olabiliriz arkadaşlar. Ağ seviyesinde oturum çalma yöntemleri 6 tanedir yaklaşık olarak. Blind hijacking vardır arkadaşlar mesela. Farklı ağda gerçekleşen bağlantıları, yani bu ne olabilir? NFS olabilir, Telnet olabilir. Bunlara ait TCP sıra numaraları tahmin edilmeye çalışılır bunda. Oturum ID değeri bulunduğu zaman da zararlı komut gönderilir. Bu şekilde yapılır. UDP hijacking dediğimiz bir saldırı var arkadaşlar. Bunda da kurban sunucuya bir UDP talebi bulunduğu zaman araya giren saldırgan sunucudan önce cevap verir arkadaşlar. Bu şekilde etkileyebilir. TCP/IP hijacking de aynı şekilde UDP'ye benzer. Kurban istemcinin IP adresini taklit eder. Yani saldırgan kurbanın IP'sini taklit ediyor. Spoof yapıyor. Doğru sıra değerini bulana dek arkadaşlar kurbandan geliyormuş gibi sunucuya paketler yolluyor. Ve yanlış denemeler sırasında kurbana kendi başlatmamış olduğu oturumlara ait ek paketleri döneceği için bu paketler kurban tarafından düşürülüyor. Sonunda saldırgan bu numarayı, sıra numarasını tutturarak arkadaşlar oturumu ele geçirebiliyor. Biraz karmaşık bir yöntem. Reset hijacking var. Bu da aynı şekilde sunucunun IP'sini taklit ediyor saldırgan. Doğru ek numarasını bulduktan sonra bu sefer reset paketi yolluyor ve oturumdan düşürmüş oluyor kurbanı. Bu şekilde ele geçiriyor. Man in the Middle saldırıları var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Man in the Middle kurbanla sunucu arasına girilerek ağı dinlemek suretiyle yapılan saldırılar. Biz birazdan bunu gerçekleştireceğiz. Bir diğeri de IP spoofing. IP spoofing de saldırgan bilgisayarında admin yetkilerine sahip olması gerekiyor. Saldırganın source adresi farklı olacak şekilde kurbana paketler yolluyor. Bu şekilde ele geçirmeye çalışıyor. Şimdi BetterCap diye bir uygulamamız var. Gelin onu hep beraber çalıştıralım ve farklı bilgisayardaki ağı dinleyince nasıl ele geçirebiliyoruz oturumu onu görelim. Arkadaşlar, Kali ve Windows makinelerimizi çalıştırdık. Şimdi terminal ekranına geliyorum. Kali'de yüklü olarak gelen BetterCap diye bir tool var. BetterCap görüyorsunuz. Yani yüklü değilse bunu direkt sudo apt get install bettercap şeklinde yükleyebilirsiniz. BetterCap'i çalıştırıyorum. Sudo yetkisi vermem lazım soket açacağı için.
Sudo yetkisi veriyor. Help yazdığımda arkadaşlar komutları görebiliyorum. Neler olduğunu, neler bittiğini. Şimdi burada komutlar var. Ne yapabileceğimizle ilgili. Help'ten sonra modül ismini yazdığımız zaman o modülle ilgili arkadaşlar bilgileri getiriyormuş bize. Şimdi bizim burada kullanacağımız netprobe, netrecon, netsniff ve arpspoof. ARPspoof'a artık zaten aşinasınız. Şimdi öncelikle netprobe'u arkadaşlar neymiş ona bakalım. Netprobe help diyorum. Help netprobe diyeceğim. Şimdi netprobe'u açtık arkadaşlar. Bu ne diyor? Ağda diyor incelemeler yapmaya devam ediyor diyor. Boş UDP paketleri yolluyormuş her IP'ye, subnet'teki. O şekilde görüyormuş. Şimdi probe'u açacağım. Bunu netprobe on şeklinde açabiliyormuşuz bu komutla. Açtığımız zaman recon'un da açıldığını göreceksiniz. Netprobe on diyorum. Açıldı. Tekrar help diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi recon da açıldı. Şimdi ARPspoof'a gireceğim. Help dedim. ARPspoof diyorum. ARPspoof'ta gördüğünüz gibi ARPspoof on, ARPspoof off seçenekleri var. ARP ban on var. Bu da ban modu arkadaşlar. Yani zorluyor. Bağlantı kurulması için zorluyor. Ve altta gördüğünüz gibi parametreler var. Full Duplex Network dersi aldıysanız eğer hatırlayacaksınızdır. Tam bir bağlantıya geçmesi için hem modeminize hem de saldıracağınız PC'ye bağlantı kurmak için yapılan komut. Burada default olarak false geliyormuş. Biz bunu true yapacağız. Nasıl yapacağız? Set diyeceğiz başına. ARP spoof full duplex on düzeltiyorum true diyoruz. Ve açılıyor. Bir de ARP spoof target'lar var gördüğünüz gibi. Birçok target ekleyebiliyoruz buna. Hangi target'ları ekleyebileceğimizi görmemiz için arkadaşlar net show dersek bize bulmuş olduğu IP'leri, ağı dinlerken bulmuş olduğu IP'leri gösterecektir. Mesela 175'te Windows 7 olduğunu bulmuş. Bunu set ARP spoof target'lara ekliyorum. Targets'a 192, 168, 171, 175 şeklinde ekledim. Ondan sonra ARP spoof'u açıyorum. ARP spoof on dedim ve açıldı. Help diyorum. Gördüğünüz gibi ARP spoof da açıldı arkadaşlar. Şimdi netsniff ile koklamaya başlayacağım. Netsniff diyorum. On diyorum ve ağı koklamaya başlıyor arkadaşlar şu anda. Windows makinema geldim.
Web browser'ımı açıyorum. Web browser'ım açıldı. Şimdi bir tane HTTP login sayfası açacağım arkadaşlar. Ben daha önce bakmıştım. HTTP login sayfasını açıyorum. Burada postları dinlediği için şifrelerimizi Kali'de görebiliyoruz. O yüzden burada test test yazıyorum yine. Daha önce bunu kullanmıştım hatırlarsanız. Login diyorum ve giriş yapıyorum. HTTPS olsaydı bu, Bettercap'te farklı bir modül kullanmamız gerekecekti. O da karmaşık biraz. Detaylı bir konu olduğu için onu şu an anlatmıyorum. Her zaman çalışmıyor bir de aynı zamanda. O yüzden sadece HTTP bağlantıları görmemiz açısından bunu kullanacağız. Şimdi girdim mesela bu şekilde. Kali makinama geri dönüyorum. Koklamaya devam ediyor. Yukarı doğru çıkıyorum. Bakıyorum mesela. Girmiş mi? Test phpvulnweb.com'da girmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi username test, password test olarak bize dökmüş. Bu şekilde Bettercap'i kullanabiliriz arkadaşlar. Man in the middle saldırısıyla oturum bilgilerini elde edebiliriz ve şifrelerini çok kolay bir şekilde ele geçirebiliriz.